Merhaba sevgili hanımlar, Örgülü Eller YouTube kanalıma hoş geldiniz. Şöyle gördüğünüz gibi alize şalla karşınızdayım. Simli bir ip alize şal beyaz kullanıyorum bugün. Tığım dört numara bir nokta altmış milim. Bugün üçgen şal modeli anlatacağım inşallah. Şöyle Bismillahirrahmanirrahim diyerekten zincir çekmeye başlıyoruz. bir, iki, üç, dört, beş tane zincir çekiyorum. İlk zincirime batıyorum. Şöyle sık iğne ile kapatıyorum. Şöyle bir halka oluşturuyoruz. bir, iki, üç zincir, ipimi doluyorum. Halkamın içine batıyorum. bir, aynı yere batıyorum. iki tane şöyle trabzan. bir, iki zincir, ipimi doluyorum. Aynı yere batıyorum. bir, iki, üç. üç tane trabzan. Şöyle bir, iki zincir, ipimi doladım. Halkamın içine batıyorum. bir, iki, üç tane trabzan. bir, iki zincir, ipimi doluyorum. Aynı yere batıyorum. bir, iki, üç. Şöyle yuva bir, iki, üç tane şöyle yuvamız oluyor. bir, iki, üç zincir ve dönüyorum hanımlar. İpimi doluyorum. Şu zincirin içine batıyorum. bir, iki, üç tane trabzan, iki zincir, aynı yere tekrar batıyorum. bir, iki, üç trabzan. bir, iki, üç, dört, beş zincir. Buradaki zincirin içine sık iğne ile şöyle sabitliyorum. bir, iki, üç, dört, beş zincir. İpimi doluyorum. Diğer yuvaya geçiyorum. Şöyle kenar modelimizi örüyoruz. üç trabzan, iki zincir, aynı yere tekrar şöyle üç tane trabzan.
bir, iki, üç zincir ve dönüyorum. Çok güzel bir model hanımlar. Çok da hızlı ilerleyebilen bir model. Çok da şık bir model. Şöyle kızlarımızın, oğullarımızın çeyizlerinize, çeyizlerine yapabileceğimiz üçgen şal modeli. İsterseniz yapıp çeyize katarsanız, isterseniz yapıp satarsınız hanımlar. üç tane trabzanımı yaptım. Yine bir, iki, üç, dört, beş zincir. Buradaki zincirin altından giriyorum, sık iğne. bir, iki, üç, dört, beş zincir. Zincirin altından giriyorum, sık iğne. bir, iki, üç, dört, beş zincir, ipimi doluyorum ve kenar modelimi örüyorum hanımlar. Örüp geliyorum. Evet hanımlar, şöyle kenar modelimi ördüm, döndüm. Tekrardan bir, iki, üç, dört, beş zincir. Buradaki zincirin altından giriyorum. Sık iğne ile sabitliyorum. İpimi doluyorum. Ortadaki zincirin içine giriyorum. bir, iki, üç tane trabzan. bir, iki zincir, ipimi doluyorum. Aynı yere batıyorum. bir, iki, üç tane trabzan. Buradaki zincirin altından giriyorum. Sık iğne ile sabitliyorum. bir, iki, üç, dört, beş zincir, ipimi doluyorum ve kenar modelimizi örüyoruz. Evet hanımlar, şöyle kenar modelimi ördüm. bir, iki, üç, dört, beş zincir. Buradaki zincirin altından giriyorum. Şöyle sık iğne ile sabitliyorum. İpimi doluyorum. Buradaki trabzanın tepesine batıyorum. İlk trabzanın tepesine batıyorum. Şöyle trabzan bir, iki, üç. İpimi doluyorum. Zincirin içine giriyorum. dört, beş. bir, iki zincir, ipimi doluyorum. Aynı yere batıyorum. bir, iki. Trabzanımın tepesine batıyorum. üç, dört, beş. Buradaki zincirin altından giriyorum. Bakın şöyle sık iğne ile sabitliyorum. bir, iki, üç, dört, beş zincir ve kenar modelimi örüyorum hanımlar. Evet hanımlar, şöyle kenar modelimi ördüm, döndüm. Şimdi şöyle yine bir, iki, üç, dört, beş zincir. beş zincirimi ördüm. Zincirin altından giriyorum. Sık iğne ile sabitledim. bir, iki, üç, dört, beş zincir. Trabzanımı sayıyorum. bir, iki, üçüncü tam ortadaki trabzanın tepesine sık iğne. bir, iki, üç, dört, beş zincir, ortadaki zincirin içine sık iğne. bir, iki, üç, dört, beş zincir. bir, iki, üçüncü trabzanın tepesine, ortam ortaya denk gelecek trabzanı. bir, iki, üç, dört, beş zincir. Buradaki zincirin altından giriyorum, sık iğne. bir, iki, üç, dört, beş zincir, ipimi doluyorum ve kenar modelimi örüyorum hanımlar. iki trab üç trabzan, iki zincir, üç trabzan. bir, iki, üç zincir ve dönüyorum. bir, iki, üç, dört, beş zincir. Buradaki zincirin altından giriyorum. Sık iğne ile sabitliyorum. Bakın hanımlar, buradaki zincirin içine ipimi doluyorum. Zincirimin içine giriyorum. Bir model kuruyoruz. iki, üç trabzan. bir, iki zincir, ipimi doladım. Aynı yere batıyorum. bir, iki, üç. Buradaki zincirin altından giriyorum. Sık iğne ile sabitliyorum. bir, iki, üç, dört, beş zincir. Buradaki zincirin içine sık iğne ile sabitliyorum. İpimi doluyorum. Bakın buradaki yuvanın içine. Şöyle bir, iki, üç tane trabzan. bir iki zincir, aynı yere batıyorum. İkinci modelimi kuruyorum hanımlar. üç tane trabzan. Buradaki zincirin altından giriyorum. Şöyle sık iğne ile sabitliyorum. bir iki üç dört beş zincir ve kenar modelimi örüyorum. Evet hanımlar, kenar modelimi yaptım, döndüm. bir iki üç dört beş zincir. Buradaki zincirin altından giriyorum. Sık iğne, ipimi doluyorum. İlk trabzanımın tepesine batıyorum. bir iki üç. İpimi doladım, yuva zincirin içine girdim. dört beş tane trabzan. bir iki zincir, ipimi doluyorum, aynı yere batıyorum. bir iki trabzanların tepesine batıyorum. üç dört beş. Buradaki zincirin altından giriyorum, sık iğne ile sabitliyorum. İpimi doluyorum. Diğer modelin ilk trabzanın tepesine. Buradaki zincirdir. Şuradaki trabzanın tepesine bir iki üç. Zincirin içine girdim. dört beş iki zincir, bir iki trabzan tepesine battım. üç dört beş. Buradaki zincirin altından giriyorum, sık iğne. Bakın ikinci modelimizi de bitirmiş olduk. bir iki üç dört beş zincir ve kenar modelimizi örüyoruz hanımlar. Evet hanımlar, şöyle kenar modelimi tamamladım, döndüm. bir iki üç dört beş zincir ve zincirin altından giriyorum, şöyle sık iğne. bir iki üç dört beş zincir, bir iki üçüncü trabzanın tepesine sık iğne. bir iki üç dört beş zincir, ortadaki zincire sık iğne.
bir, iki, üç, dört, beş zincir. bir, iki, üçüncü trabzanın tepesine sık iğne. bir, iki, üç, dört, beş zincir. Bakın şöyle bir, iki, üç, dört, beşinci şu bakın bir, iki, üçüncü diğer modelin üçüncüsüne sık iğne şöyle sabitliyorum. İkinci modelimiz buraya gelecek. bir, iki, üç, dört, beş zincir. bir, iki, üç, dört, beş zincir. bir, iki, üçüncü trabzanı. bir, iki, üç, dört, beş zincir. Zincirin altında. bir, iki, üç, dört, beş zincir ve kenar modelimi örüp devam ediyorum. Evet hanımlar, bir modelle başladık. bir, iki oldu. Şimdi üç olacak. bir, iki, üç olacak. Şöyle. Burada her zaman beş tane zincirimiz var hanımlar. Zincirin altından giriyorum. Sık iğne. İpimi doluyorum. Bakın şu köşedeki yuvanın içine girdim. bir, iki, üç trabzan. bir, iki zincir, ipimi doladım. Aynı yere battım. bir, iki, üç trabzan. Buradaki zincirin altından giriyorum. Sık iğne. bir, iki, üç, dört, beş zincir. Zincirin içine sık iğne. Bakın ortadaki yuvanın içine. bir, iki, üç. bir, iki zincir. Aynı yere tekrar battım. bir, iki, üç trabzan. Buradaki zincirin içinden giriyorum. Sık iğne. bir, iki, üç, dört, beş zincir. Zincirin altından girdim. Sık iğne, ipimi doluyorum. Buradaki bakın kenardaki yuvanın içine bir, iki, üç trabzan. bir, iki zincir, aynı yere batıyorum. bir, iki, üç trabzan. Buradaki zincirin altından giriyorum ve bu şekilde devam ediyoruz hanımlar. Evet hanımlar, kenar modelimi ördüm, döndüm. bir, iki, üç, dört, beş zincir. Buradaki zincirin altından sık iğne. İpimi doluyorum. İlk trabzanımın tepesine batıyorum. Trabzan bir, iki, üç. Yuvamın içine, zincirin içine girdim. dört, beş. bir, iki zincir, aynı yere tekrar batıyorum. bir, iki. Trabzan tepesine batıyorum. üç, dört, beş. Buradaki zincirin altından giriyorum. Sık iğne ile sabitliyorum. İpimi doluyorum. Diğer modele geçiyorum. Modelimiz bu şekilde ilerliyor hanımlar. Her model kurduğumuzda bir model eklenmiş oluyor zaten kendiliğinden. Bu şekilde ilerleyecek. Şöyle buradaki zincirin altından geliyorum. Sık iğne ipimi doluyorum. Diğer modelimin trabzanlarını örüyorum. Şöyle artık hızlı hızlı örebilirim. Zaten ne yaptığımı biliyorsunuz hanımlar. Videomun daha uzamaması adına yine beş tane trabzan ördüm. Buradaki zincire sık iğne ile sabitliyorum. Evet hanımlar, şimdi bakın şöyle anlatayım size. bir oldu. bir, iki, bir, iki, üç. Bir sonraki modellerimiz bir buraya gelecek. Birinci, ikinci buraya, üçüncü buraya, dördüncü buraya. Bu şekilde ilerliyor modelimiz. Şöyle daha önce daha büyük bir parçada çalıştım sizin için. Şöyle bakın bir, iki, üç, dört, beş. Şöyle beş modele kadar ördüm. Bu şekilde bitirebilirsiniz. Modelinizi tamamladığınız zaman şöyle bir zikzak oluşuyor. Eğer şöyle yarım model yaparsanız bu şekilde buraya sık iğne geçip tamamlayabilirsiniz veya da bu şekilde de kullanabilirsiniz. Bakın şöyle modeli tamamladığımız zaman bir zikzak oluşuyor. İsterseniz bu şekilde, isterseniz bu şekilde şalınızı bitirebilirsiniz hanımlar. Gerçekten çok güzel bir şal. Modeli çok da hızlı ilerleyebilen bir model. Umarım anlatabilmişimdir. Beni tercih edip izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bir dahaki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.